Merhaba arkadaşlar. Seyahatlerinizde uçaklara valizlerinizi koyarken ağır mı geldi, hafif mi geldi problem yaşıyorsunuz. Ben de Bluefox'un böyle bir tartısı varmış, el tartısı. Bunu satın aldım. Sizinle de paylaşmak isterim. Öyle pille çalışmakta. Gördüğünüz gibi pil de kutunun içinden çıkıyor. On off tuşu var, ışıklı. Basınca yanıyor. Yani bence güzel. 50 kilograma kadar ağırlıkları tartar. 0-15 arası diyor. Hafiflik için tekerleği idealdir diyor. 15-50 için çift elle diyor. 60 saniye sonra otomatikman kapanır diyor. Şimdi bizim burada bir 5 litrelik suyumuz var. Ona bir takacağım ve hemen denemek istiyorum. Suyu gerçekten tartıyor mu diye. Evet. Suyu kaç gösteriyor? 5.01 gösteriyor. Şöyle gördüğünüz gibi.